Her yıl sağlıklı yaşama dikkat çekmek amacıyla kutlanan Avrupa Hareketlilik Haftası Çorum'da da kutlandı. Çorum Belediyesi ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Kültür Park'ta bir program düzenlendi. Programa Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Belediye Başkan Yardımcıları Lemzi Çöplü, Zübeyir Tuncel, İsmail Yabat ve Alper Zahir, İl Genel Meclis Başkanı Osman Günay ile Gençlik ve Spor İl Müdürü Haşim Er katıldı.
Evet, daha sonrasında da bu bisikletli kortej tamamlanmış olacak.
Programda bir konuşma yapan Gençlik ve Spor İl Müdürü Haşim Er, gençlerin sporla birlikte geleceğe daha iyi hazırlanabileceğini söyledi.
İlimizde spor bir yaşam biçimi haline geldiği takdirde özellikle gençlerimizin fiziksel ve zihinsel olarak hem ilimize hem ülkemize daha iyi gelecek hazırlayacağı inancındayım. Bundan dolayı Çorum Spor Camiası adına başta başkanımız olmak üzere Çorum Belediyesi çalışanlarımıza şükranlarımızı arz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın ise hareketliliği bir yaşam biçimine mutlaka dönüştürmemiz lazım dedi.
Tabii hareketlilik sadece bir güne mahsus olmamalı, her zaman hareketli ve dinamik olmalıyız. Bu anlamda da zaman zaman belediyeye gidip gelirken çoğu halkımızın da malum olduğu üzere bazen yürüyerek bazen bisikletle gidiyorum. Bugün de biraz terliyim. Madem bugün hareketlilik günü, hususen yürüyerek gelmem gerekir diye düşündüğüm için de buraya kadar yürüyerek, halkımızı selamlayarak, muhabbet ederek geldim. Ee, bu hareketliliği bir yaşam biçimine mutlaka dönüştürmemiz lazım.
Belediyenin yaptığı çalışmalardan bahseden Başkan Aşgın, sporu destekleyen bir anlayış içerisindeyiz ifadelerini kullandı.
Çorum Belediye'miz elhamdülillah birçok alanda olduğu gibi hareketliliği artırıcı, özellikle sportif alanda çok ciddi yatırımlar, çok ciddi çalışmalar yapıyor. Yani Çorumspor'a desteğimizden tutun da profesyonel, amatör destek kulüplerimize olan desteklerimizle devam eden, sporu destekleyen bir anlayış içerisindeyiz.
Konuşmaların ardından protokol üyeleri bisiklete binerek park etrafında tur attı.